İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben.
Hamza, Eylül doğmadı ki sen doğdun.
Efendim anne? Hayır, ablam doğdu tabii ki.
Bu senin doğum günün Hamza. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Üfleyeyim mi?
Duanı et ve üfleyebilirsin. Alkış.
Aa, çok güzel.
İyi ki doğdun Hamza.
Doğdum ben de.
İyi ki doğdun Hamza. Hamza ben sana izin verene kadar yeme, tamam mı?
Tamam.
Ne yapıyorsun Hamza?
Hmm.
Nasıl, tadını beğendin mi?
Güzel. Hı hı.
Kim yiyecek bunları?
Ben.
Kim yiyecek bunları?
Ben.
Hamza, ben şimdi sana bir sır vereceğim.
Efendim? Ver.
Ama bu sırrı çok güzel sakla, tamam mı?
Tamam.
Şimdi biz bu eklerleri kaç tane var burada?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hani yedi?
Hayır dur.
Bir daha say bakayım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şimdi sen bunları yiyeceksin ya.
Evet.
Ama bunu sakın ama sakın Eylül'e söyleme, tamam mı?
Tamam mı? Eylül.
Ne yapıyorsun Hamza?
Eylül'e söyleyeceğim.
Eylül'de mi yiyecek?
Evet.
Evet. Beğendin mi?
Evet.
Bugün de böyle olsun.
Tadı çok güzeldi ama.
Bir daha ye bakayım nasılmış.
Tamam. Hmm.
Nasıl?
Güzel.
Ne var içinde?
Çikolata üstünde bir de orasını bilmem.
Siz seviyor musunuz arkadaşlar ekleri? Seviyorsanız takip edip yorum atın, olur mu?
Evet.
Sevenler like atsın.
De dur kaşık kaşıkla yiyeyim.
Kaşık mı çatal mı?
Çarşaf.
Hadi bakalım. En sevdiğim yerini sen yiyorsun şu an.
Hmm. Hmm.
Hakkını vererek yiyorsun Hamza. Helal olsun sana.
Çok güzel.
Kim yiyecek bunları?
Ben.
Kim yiyecek bunları?
Ben.
Bana da verir misin?
Ah.
Ver.
Dur.
Çatalı ver, çatalı.
Al diye.
En güzel yeri ben yiyeceğim şu an.
Ne? En güzel yeri odada.
Ay çok güzelmiş gerçekten. Hı-hı.
Anne or oraya ben neden yemedim?
Ver ver oğlum, ver hepsini. Ben bir yiyeyim bunları.
Anne versene ben yiyeceğim.
Ben yiyeceğim. Hı-hı.
Anne ya.
Bitti, sana vermeyeceğim.
Anne. Anne versene ben de yiyeyim.
Hı-hı. Kim yiyecek bunları?
Ben. Orasını var belki onun.
Kim yiyecek bunları? Al bakalım. Sakın Eylül'e söyleme, tamam mı? Ne yapıyorsun?
Şey yapmadım.
Ne oluyor burada? Siz yine ne yiyorsunuz?
Eylül geliyor. Eylül geliyor, yandık.
Siz yine benim tatlılarımı mı yiyorsunuz?
Eylül geliyor, yandık.
Şimdi
Ne yaptık Hamza? Ne yaptık Hamza?
Hamza sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Çat çat.
Hamza gel, burada da yiyeceğim, gel.
Bir daha yapacak mısın?
Hayır, hayır.
Kim yiyecek bunları?
Ben.
Burnunu yiyeyim mi?
Hamza peki sen nasıl doğum günü pastası partisi yaptın? Söyle bakayım.
Anne bu ne?
Söyle bakayım.
İyi ki doğdum ben.
Eylül doğdu ben. Eylül doğdu ben.
İyi ki doğdum ben.
Sen nasıl Eylül'ün doğduğuyla kendini bağladın?
İşte bağladım.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Yalasana anne.
Hmm. Afiyet olsun. Görüşürüz.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
iki bin yirmi iki yılına elveda.
Ki.
iki bin üç yılına merhaba.
Aa, hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hepinizi öpüyorum.
Evet.
Öpüyoruz.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Evet.
Çocuklar sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Kanalımıza hadi bakalım.
Abone olmayı unutmayın.
Yorumlara kalp atalım, olur mu?
Evet.
Hadi kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben.
Hamza, ben izin verene kadar pastaya dokunmuyorsun.
Efendim anne. Tamam.
Tamam mı?
Tamam anne.
Hadi sadece bakabilirsin ve konuşabilirsin.
Yemeyeceğim mi?
Ne yapıyorsun Hamza?
Aa, birisi olmadı.
Afiyet olsun.
Size de yemeyeceğim çünkü istemiyorum.
Yiyebilirsin. Niye Hamza?
Yemeyeceğim. İyi doğdum ben. İyi doğdum ben.
Sen bu pastayı yeme, tamam mı? Sadece bak, ben sana izin verince yiyeceksin. Birazcık mı yedin?
Evet.
Tadını beğendin mi?
Anne neden attın?
Hamza, ben artık bebeğe patates yapacağım.
Ben.
Sana yapmayacağım. Sana pasta yapacağım.
Ne?
Pasta. Oley.
Bebe.
Bebeğe pasta yapmayacağım.
Ben.
Sana yapacağım. Tamam mı?
Do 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 annem.
Yerim seni, yerim seni ben. İyi ki varsın.
İki var şimdi.
Kurban olurum.
Ellerin çok güzel.
Seninkiler de çok.
Ben de nasıl doğdum anneciğim. İyi ki doğdun anneciğim.
Teşekkür ederim Hamza.
Sen beni seviyorsun mu?
Çok seviyorum. Sen beni seviyor musun?
Tamam. Ben seni seviyorum.
Bana doğum günümü kutlar mısın?
Doğdu doğdu annem.
Bana güzel. Hamzacığım, sen hasta mı oldun?
Ne? Oldum.
Doktor sana ne dedi?
Dişlerini vur sonra aramazlık yapma.
Aa, öyle mi dedi?
Evet.
Aferin Hamza, hadi evimize gidelim.
Bura. Ne başta nene için getirdik. Hemen nene nene getir, bırak getirdi hemen nene öldürecek.
Ben izin verene kadar pastayı yeme, tamam mı Hamza?
<laughs> Yiyeceğim.
Hamza yeme. Çok mu canın çekti?
Evet. Hmm.
Ama ben sana izin vermedim. Tadı nasıl?
İyi.
Hamza, senin haberin var mı?
Ne? Var.
Eylül bütün karları bitirmiş, sana hiç bırakmamış.
Ne? Ben geliyorum Eylül.
Nereye gidiyorsun Hamza?
Bak Eylül.
Eylül'ü çağır bakalım.
Eylül,
Hamzacığım.
Efendim anne.
Nasılsın Hamza?
İyiyim.
Okuldan geldin. Banyolar yapıldı. Misler gibi oldun. Şimdi ne yapıyorsun?
Ablama için bunu yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bunu.
Nedir o Hamza?
Bak.
Bir bana bakar mısın? Ne onun adı?
Yüzük.
Hamza gerçekten bana mı yaptın onu?
Hamza okulda neler öğrendin? Bugün bir tane bir şey vardı sende.
Ee, bunu yapıyorduk.
Hayır, okulda sana bir rozet takılmış. Ne oldun sen okulda?
Aa, e, şarj.
Eylül ne olmuştu?
Elektronik polis.
Abla, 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 abla çok korktu.
Elektronik polis nasıl oluyor Hamza? Hamzacığım. Hamzacığım.
Efendim.
Elektronik polis nasıl olunuyor?
Böyle.
Nasıl bir şey?
Elektrik polisiymiş, Allah Allah.
Ya, yapacak gitti.
Sana nasıl bu sana nasıl bunu verdiler Hamza? Ver bakayım Eylül. Elektrik polisiymiş Eylül. Hamza nasıl elektrik polisi oluyor? <laughs> Elektrik mi çarpıyor? Sen ne yapıyorsun şimdi, onlarla ne yapacaksın?
Ablama yüzük yapacağım.
Arkadaşlar biz bunları aldık ama nasıl yapacağımızı bilmiyoruz.
Ben biliyorum.
Bilenler yoruma yazabilir mi?
Ben biliyorum.
Sen nerede biliyorsun?
Bak takıyorum. Bak. Ada.
Üf.
Üfle, üfle. Üfle.
Ada.
Üfle.
<laughs>
Yaşasın. Bayılırım neşeli kurabiyelere.
Alkış.
Doğum günü.
Çikolatadan yap.